Merhaba arkadaşlar, yeni bir C Sharp temel anlatım dersine daha hoş geldiniz. Bu dersimizde döngü deyimlerinin dördüncü ve son deyimi olan foreach döngüsünü göreceğiz. Foreach nedir? Foreach, dizileri hızlı bir şekilde yazdırmamızı sağlayan bir yardımcı bir döngü. Ee, diğer döngülerden ayrılan özelliği arttırması, sayı tanımlaması yok. Yani ve aynı zamanda sonsuz döngüye de girmiyor. Otomatik yapan bir şey aslında. Dizilerimizi içindeki değerleri hızlıca yazdırmamızı sağlıyor. Bir nevi işimizi kolaylaştırıyor diyebiliriz ve for döngüsüyle de yazdırabiliyoruz dizilerimizin içindeki verileri ama foreach döngüsüyle daha hızlı ve daha kolay yazdırabiliyoruz. Bunu da belirtelim. Öncelikle dizinin mantığını öğrenmemiz gerekiyor. Dizi nedir? Dizi ilerli, ilerideki bir konu ama ben kısaca böyle hani spoiler vermeden, yani spoiler vererek mecburen bahsedeceğim. Ee, şimdi dizi nedir? Dizi içinde birden fazla veri saklayan bir değişken tipi diyebiliriz. Bu şekilde tanımlanıyor zaten. Ben bunu direkt kopyalayacağım ve hiçbir şekilde diziden fazla bir bahsetmeyeceğim. Sadece foreach döngüsünün ne işe yaradığını anlamak için birkaç şeyden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle dizimizi şuraya tanımlayalım. String türünde bir dizi, içinde yedi tane veri var. Günün yani haftanın günleri olarak pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar şeklinde yedi tane veri var. Yanlış hatırlamıyorsun, yanlış saymadıysam evet yedi tane. Yine ben matematiğime güvenmiyorum. Şimdi bu şekilde bir yapısı var. Tabii konsol olarak bu. Biz bunu Windows Form'a çevireceğiz. Listbox'ı kullanacağız. Listbox'ı yani açıkçası kullanmak zorundayız. Başka türlü bir örnek yapacak bir örneğimiz yok. Diğerleri kafa karıştırıcı olacak. O yüzden listbox kullanacağız. Kusura bakmayın, listbox'ı bilmiyorsunuz ama e, ileriki konularda yine listbox öğreneceğiz. Ama ben işte örneği görmeniz açısından listbox'ı da kısaca bahsedeyim. Listbox içinde yine birden fazla veri saklayabilecek bir nesne. E, teker teker verileri birden fazla saklayabiliyor. E, örnek vermek gerekirse hani e, yine forumlarda falan, webler, web sitelerinde falan görüyorsunuz. Zaten birazdan anlayacaksınız ne olduğunu.
Nesnelerin temel yapısını bilmiyorsunuz şu anda tahmin ediyorum ki. İleride öğreneceğiz. Bu tür şeyler hani nesneleri kısaca tanımamızı da sağlıyor aslında. Şimdi for each'ımızı yazalım kısaca. Şimdi ben bir şeyden bahsetmiştim. Bir e, ne bir yapı var mesela. Yapıyı otomatikmen e, yazdırmak istiyorsanız yapının anahtar kelimesini yazdıktan sonra iki kere taba tıklayınca otomatik yazdırıyor demiştim. Böyle de yapabilirsiniz. Ben göstermek açısından böyle yapmayacağım. Şimdi yine şöyle gösterelim de. Bizden neler istiyor? Var diyor. Var e, diziden alacağımız verinin tipi. Düzenli bir tip yazın. Düzgün bir tip yazın. Ben burada var ya, bu arkadaş ya tabi burada otomatik yapıda var yazıyor. Bu var nedir diye kafanız karışmasın. Object gibi bir tip. Onu söyleyeyim, yani tüm yine tipleri içine alabiliyor var. Hepsinin yerine geçebiliyor. <clears throat> Buradan bahsedeyim onunla da. Item'da bu var, yani nesnenin tipi. Bu yani tipi diyorum, adı. Tipi bu, adı bu. Karıştırdım pardon. Bu da dizimizin adı. Neydi bizim dizimizin adı? Günlerdi. Item diye kalsın mı? Kalmasın. Yani veri diye kalsın. Türümüzü de string olsun hadi. Kafanız karışmaması açısından. Buraya da hani kafanız biraz karışabilir ama listbox bir nokta items nokta add, yani nesne ekle diyorum, veri ekle diyorum. Item ekle, yani nesne, e, veri ekle. Buradan da veriyi ekletiyorum. Start'a basınca ne olacak izleyin. Görmüş olduğunuz üzere tüm nesneleri ekledi ve ne olduğunu da buradan biraz daha anladınız listbox'ın. Benzer basit bir yapısı var. Zaten çok basit de bir şey yazdık. Items add, yani veri ekle. Bu kadar basit. Daha basiti artık yapamayız. Ee, bu şekilde veri eklenebiliyor. Yani sürekli dönüyor. Şöyle de gösterirsem biraz daha iyi olabilir sizin için. Şöyle yazarsam da pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Veriler bitene kadar dönüyor. Ee, herhangi bir sayı kullanılmıyor. Otomatik dönüyor kendisi. Siz herhangi bir şekilde müdahale edemiyorsunuz. Müdahale edemiyorsunuz derken şart falan belirtmiyorsunuz. Bu kendisi veriler bitene kadar dönüyor. Buradan belirteyim onu da. Basit bir yapısı var. Yani e, kullanılabilir o ve nesneleri, daha nesneleri diyorum, dizileri yazdırmak için kullanılabilecek bir yapı ki benim de çok kullandığım yapılardan birisi diziler kullanırken, dizilerle birlikte çalışırken sizin de tavsiye, size tavsiye ettiğim bir yapı. Bu şekilde de nesnelerimizi hızlıca yazdırabiliyoruz. Öbür türlü for döngüsüne yazdırmayı düşünün. For döngüsüyle yazdırıyoruz mesela. Nasıl yazdırmamız gerekiyor? Şunu ben hemen yorum satırına alıp şuradan for döngüsünü yazalım. Yine yapıda, yapı otomatik oluşsun. Buradan günler nokta length diyorum.
Listbox items nokta add veya message box da yazabilirdik. Daha sonra da günler iyi. Bu şekilde de yazdırabilirdik. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de yazdı. Peki ikisinin arasındaki fark ne? Niye bu for döngüsüyle yapmak gerekirken for each ile yapmaya düşünüyoruz? Neden C Sharp'ın geliştiricisi olan Microsoft'un yazılımcıları böyle bir ihtiyaç duymuş? Aslında cevap sadece biraz mantığınızı kullanmanızda gizli. Neden? Çünkü for döngüsü görmüş olduğunuz gibi genellikle sayıları hani sayılarla kullanılıyor ve sizin ekstra bir zahmet e, harcamanız gerekiyor. Ama for each'te öyle bir şey yok. Siz ne yapıyor? Sizden ne istiyor? Değişken adı, değişken tipi, değişken adı ve dizinin adı. Gerekli tüm şeyleri istiyor ve size sadece diyor ki şu işlemleri şurada gerçekleştir. Bu kadar. Başka hiçbir şeye ihtiyaç duymuyor for each. For each e, hani biraz abartılı olacak ama beyninizi zorlamanızı sağ yani beyninizi fazla zorla, zorlandırmıyor. Konuşamadım bir an yine. E, ama for daha kolay sağlamanızı sağlıyor. Bu da garip oldu. Bu cümle de garip oldu. Her neyse anladınız. For biraz daha uzun sürüyor. Görmüş olduğunuz gibi neler neler yazdık ve karışık görünüyor bu böyle. Siz olsanız hangisini yazardınız? Hangisiyle yapmak isterdiniz? Bu mu? Bu mu? İkisi de aynı işlevi yapıyor. İkisi de aynı, tamamen aynı şeyi yapıyor. Ben olsam alttakini tercih ederim ki siz de muhtemelen alttakini tercih ettiniz. Yukarıdakini tercih eden arkadaşlara buradan alkışlıyorum ve kendilerine başarılarının devamını diliyorum. Evet, ee, şaka bir yana. For each'ı tercih edecektiniz. Yukarıdakini tercih edenlere bir şey demiyorum. Kendileri buyursunlar, for döngüsünü kullansınlar dizi için. Tabi bazı durumlarda dizi için for döngüsünü kullanmanız gerekebiliyor. Mesela şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var mesela. Ee, diyorsun ki sen for each, şöyle şunu da silelim. Mesela ben günü yazıyorum ama ya başına da günün hani kaçıncı olduğunu yazayım. Mesela e, kaçıncı veri olduğunu yazayım. Ya da birinci gösterilen veri tarzında. E burada bunu yazamazsınız burada. Burada da devreye aslında for, for döngüsüyle de yazabilirsiniz ama şöyle bir şey de devreye giriyor. Şöyle. Şeklinde. Şöyle ben yazayım. Bu şekilde bu da devreye girebiliyor. Bu da işinize yarayabilir. Sıfırıncı pazartesi, birinci salı. Bir dakika. İkinci çarşamba, üçüncü perşembe, dördüncü cuma, beşinci cumartesi, altıncı pazar. Pazartesini göstermedi. Göstermesini istiyorsanız şunu şuraya yapıştırıp Şunu da eksi birden başlatırsanız olacaktır. Yine göstermedi. Ha, pazar pardon pardon pardon. Altıncı kafa karıştı. Kafa karışınca da küçük sıkıntılar oldu. Bana oradan zaten doğru gösteriyor diye serzenişte bulunmuş olabilirsiniz. <laughs> Kusura bakmayın. Yerine göre de değişebiliyor. Mesela eksi bir, eksi bir yazmak zorunda kaldık orada. Herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet güzel çalışıyor. O benim kafam karışıklığından dolayı oldu. Ee, böyle ufak sıkıntılar yaşayabiliriz. Kusura bakmayın yine diyeyim. Ee, foreach bu kadar. Foreach'ı daha fazla karışık yerlerde de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi her şey hayal gücünüze ve kafanıza, bilginize bağlı. Ee, temelin yarısını neredeyse tamamladık diyebilirim. Yani yarısı demeyelim. Küçük kısmını <laughs> diyelim. Yani bir an döndürmek zorunda kaldım. Çünkü daha bir sürü konu var. E, ve bu bittikten sonra form uygulama geliştirmesi de çekmeye çalışabilirim. Bu arada Windows Store uygulaması geliştirmesi bayağı bir aksadı. Ve kimse de hani gelsin nerede kaldı falan demediği için de ben e, çekme ihtiyacı hissetmedim. Hani gelsin, eğer öyle bir yorum gelirse devam edebilirim ama çok tutulan bir seri değil. Ee, yani çok sevilen bir seri değil diyeyim. Yani seviliyor bir, bir, birkaç kişi en fazla. Çok izlenmiyor, çok tutulmuyor. O yüzden de çekme ihtiyacı hissetmiyorum şu anlık. Bunu da buradan belirteyim. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Döngü deyimlerimizin sonu budur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.